Beni sevme. Hadi bakalım. Abi buldum lan kristal hemen. Aa bir sürü var ha nano kristalleri. Lan la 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 la. Oğlum bu ne lan, ne çabuk öldük. Tam bir daha doğuyorum ben zaten, hiç problem yok. Defalarca inip tekrar doğabiliyoruz. Ama ben yeni böyle yorgunum. Last King de beni vurdu. Bu çocuk beni tanıyor, öpücük atıyor bak net. Ha. Mal mı lan bu? Gerizekalı mı oğlum bunlar? Ali burada birileri var, gelsene.
Solda.
Geçtim, gördün.
Bekle bekle.
Ali yanında lan. Ali neredesin? Bak gel gel, birbirine girdiler, birbirlerine girdiler. Arkandan geldi lan, arkandan geliyor. Tam gitti gitti gitti. Dikkatli oyna, alırsın. Ha birbirine girdi onlar. Geldim. Beni bitirdi.
Nasıl alırım? Kaç kaç kaç.
O kaçtı. Bu çocuğu bir kere vurmuştum ben.
Bir yerden daha geliyor. Ben de sana canım.
Gel yukarı gel.
Pompalı vereyim mi?
Verme ulan, gerek yok, boşver.
Bak gelecek.
Biri beni sallıyor lan oğlum.
Geldi geldi geldi.
Ya mal mısın oğlum ya? Öküz lan. Oğlum kafanız mı iyi sizin ya?
Ben buradan geldim, sen görmedin mi?
Oğlum
Görmedim oğlum, manyak. Oyuna dalmış gitmişim, adama bak ya. Ulan ben Alperen falan gelmiş, bir şeyler alıp gidiyorsa. Ulan baktım arkanda biri var.
Bağırıp bağırıp ne oynuyorsunuz merak ettim.
Heyecanlı oğlum, değişik bir mod gelmiş. Diyecektim biri artık kafama vursun yani.
ya kanka.
Heh.
Çocuklar yerden kalkmadı ki.
Harbi yerde yatarak oynuyorlar lan.
Oğlum sağda hiç ayrılmadı. O binadaki çocuk hiç ayrılmadı. Ben anlamadım ki.
Kanka ben anlamadım bu işi. Çok zevkli ama.
Bir saniye beklesene. Eğlence modu mu biz? Olmaz.
Size mi?
Size arkamdan gelen var.
Aga be, amigo neredesin?
Koşuyorum.
Enemies ahead!
Artık o kadar çok ölmüşüm ki ölmeye ihtiyacım var. Dur şuraya çıkmayayım da çocuk bari vurmasın. Çocuk linçlendi bize.
Nerede çocuk?
Bak bak bak, yumruklamaya geliyor.
Sağda.
Amigo burada benim önümde tam. Ha neyse.
Kanka koşuyorum.
Ha iyi, öldüm bari. Ulan şerefsiz yayını izleyip izleyip. Neyse son hakkı zaten.
Vurdun mu bro?
Vurdu.
Eline sağlık. Tamam bitti o, bir daha gelemez zaten. Ulan benim suçum şu tuşa basacağım diye ya.
Aynısı bende daha.
Atladı sana.
Aynısı bende. O tuşu bir kullanabilir miyim diye düşünüyorum.
Aa, ama benim daha bir hakkım bile gitmedi.
Benim de gitme. Benim bir tane gitti.
E nasıl ya?
Büyük ihtimal sen doğana kadar takımdan birilerinin ayakta olması lazım.
Yok. Cihan'la biz az önce ölmüştük ya. Büyük bir ihtimal alan çok küçüldüğünden dolayı artık şey yapmıyor.
Ali de almışsın bütün lootları herhalde altımdan. Gelin gidelim. Beni kaldır Gazi.
Karşıda bir baygın.
Gazi biriniz bana oynar mı kardeş rica etsem? Alo.
Geldim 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 geldim.
Döneceğim.
Allah razı olsun kanka ya. 500 kilometreden süründüm. Şuradan geliyor.
Enemies ahead!
Eline sağlık. Neyse bir daha doğuyoruz. Okey.
Abi.
Bana sık bana. Ha adamsın.
Abi bu ne? Ya binada bir. Ya kaybol velet ya. Amigo beni kapıyı kırsana.
Benim son hakkım.
Benim de son hakkım da çobana sürünüyorum. Koşuyorum.
M4 almış adam.
Tamam. Buraya geldiklerinde savunacak hiçbir şeyim olmayacak ona göre.
O kadar vurdum ya. Bitti direkt. Direkt oraya geldi zaten ya.
Kanka bir şey ben bir şeyler buldum ama öldüm anasını.
Cihan 2700 oldu kanka.
Üst.
O şey bölgesine gidelim.
Watch out!
Şurada var.
Ay pompalısı var. Lan pompalısı varmış adamın.
Canım yok, canım yok.
Aa o bunun çatısında var lan, çatısında. İzleyemiyoruz ki.
Kanka pompalı bizi deşer orada.
İçimizden geçer. Ne yapacağız?
Manyak adam.
Aa bende iki hak var gene var.
Ulan sabahtır kaldırıyorum sizi kanka.
Ben de öldüm.
Ya kaçamadım Gazi senin yüzünden hep ya.
Amigo, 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 amigo.
Aha Amigo geldi harbi. Lan başkası geldi.
Başkası geldi abi çabuk.
Allah'ım ya.
Ha, yeni bir paraşüt değil mi zaten?
Yedek paraşüt birisi.
Abi bu çok saçma ya. İzleyemiyoruz da abi.
Önümde tepenin arkasında bir yerde. Aha, dikkat edin.
Aa.
Gene mi orada ya? Can az.
Kal gel ana. Hepimiz ölüyüz. Biri daha geldi.
Sıçtık.
Sonunda ya.
Sıçtık.
Kanka ben çıkıyorum ya, girmeyeceğim.
Saniye geliyor.
Sıkıcı artık ya. Hani sıktı bir yerden sonra.
İyi ben.
İyiyim abi sağ ol.
Benzin nerede?
Bandaj basıyorum kanka.
Can abi senin <laughs> taşaklarını yesinler Can abi.
Araba
Gel gel in.
mı öldü?
Oğlum ben de arbalet gördüm. Ulan seni gidi çöp al seni. Alan! Ulan adamı ezeceksin, beni değil ya. Adamı ezeceksin ya. Başaramadık Gazi.
Kanka havada bana bir koydu <laughs> arabadan inerken.
<laughs> Ali runik güç aç. Runik güç iyi. Arkadaşlar hızlı girmeye çalışın odaya.
Tamam abi. Tabancam var kanka.
Yan binaları falan rushlayalım.
Kimi nereye kapatmam istiyorsun?
Ali gel benimle.
Dur dur. Silah buldum ya. Dur bir dur.
Ulan Gazi. İyi bir çocuk bitirmemeye çalışıyor herhalde. Ya Ali ya.
Ben de buldum. Arkamda arbaletle biri koşturuyor.
Ali boşa arbalet sıkıp durma kanka. Son zamanlarda kullanırız.
Yok sıkmıyorum.
Şu çocukta var arbalet. Kafadan buldum. Ali ondan arbalet mermilerini al.
Lan.
Vur Ali şunu. Ali şuna vur. Ya.
Lan. Gitti.
Gazi bir tane daha run koy, beni kaldırırsın.
Kanka.
Koy runu burada kaldır beni.
Kaldıracağım, bekle, köşeye sıkıştıracağım.
Hadi. Ali sen beni ne güzel köşeye sıkıştırdın ya. Ali sen bir daha rica ediyorum beni köşeye sıkıştırma. Şimdi sıkıştır Ali. Ali gel.
Bekle bekle bekle.
Ali gel gel. Ya Ali ya. Arbalet buldum, bomba buldum, her şeyim vardı ya.
Aa! Benim de vardı be.
Vallahi önündeki adamı arbaletle bir mermi vuracaktın. Arbalet mermisini alıp kaçacaktık.
Çocuğa vurdum ama farklı bir çocuk düştü biliyor musun? Önümden koşan biri düştü. Yok.
Yok artık ya. Yok artık ya. Ali adam bana bir öyle bir vuruş attı, kafayı yersin. Arbaletle vurdu lan. Arabadan indi, ateş tuşuna yanlışla bastı, sprey atacağım diye adam yanlışla beni vurdu.
Helal olsun, bir şey demiyorum. <laughs>
Ali ciddiyim sana. Lan arabadan indi.
Ben de fıs diye bir ses duydum zaten. Eve ineceğiz. Şu evi alalım.
Ben anlamıyorum Ali.
Şu evi alacağız kanka.
Tamam, ben anlamıyorum. Bana adam vurdu, adam vururum.
Tamam, adam vur. Gel.
Al, ben öldüm.
Lan.
Ali hani eve almıştık.